Necmettin Erbakan'a Erdoğan diyordu ki yaş 70 iş bitmiş. Şimdi o yaşta kendisi. Ya da rahmetli Bülent Ecevit'e diyordu ki Ecevit'in sağlık sorunu Türkiye'nin milli güvenlik sorunu olmuştur. Türkiye'nin gelecek sorunu olmuştur. Ne zaman bırakacaksın be adam? Ölünce mi bırakacaksın be adam diyordu. O gün Bülent Ecevit'in sağlık sorunundan medet umana söylüyorum. Bülent Ecevit'in yaşını konu edene söylüyorum. Erbakan'ın yaşında dalga geçene söylüyorum. O haldesin ama ben yapmayacağım. Seni önümüzdeki ilk sandıkta bu millet gönderecek. Bu millet gönderecek. Efendi gibi sandıkla gideceksin.